Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dikime hazır tütün fidanı nasıl olmalıdır göstermeye çalışacağım. Burada köklerinin gelişmiş olması lazım ve aynı zamanda önceki gibi bahsettiğim gibi şuradaki yaprakların sararmış olması lazım. Şu 4 yaprağın, 4-5 yaprağın sararmış olması lazım arkadaşlar. Ve boyunun da bir karış olması yeterli olacaktır. Burada saçak kökler oluşmuş. Gayet güzel bir kök oluşmuş. Dikim için artık hazır diyebilirim. Dikim için fidanlarımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Ve genelde hepsi burada standart ve lastiksi bir yapı olması lazım fidanlarda. Bakın şöyle yaptığımız zaman fidan kırılmıyor. Bu makina ile atıldığı için, dikildiği için arkadaşlar, taze olursa fidan kırılır ve bir işe yaramaz ama bu şekilde olursa ve kökleri güzel gelişmiş olursa gayet güzel bir verim alırsınız. Bu işe yeni başlayan arkadaşlarım var. Onlardan soru geliyor. Bilen arkadaşlarım için yıllardır tecrübesi olan çiftçiler de bu işi daha iyi biliyor. Mesela arkadaşlar normalde buraya kadar toprakla örtülmesi lazım. Sadece üst kısımdaki yeşil yaprakların kalması lazım. Bunu da değinmiş olalım. Şöyle parmağımın olduğu yere kadar arkadaşlar. Hobi olarak ilgilenen arkadaşlarım eğer bahçesine 5-10 tane fidan dikecekse bu şekilde uygulayabilir. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.